Kenya'da bir pastörün cemaatini İsa Mesih ile buluşmaları için açlığa zorlaması üzerine yüzlerce kişi hayatını kaybetti. Hükümet vatandaşları aşırılıklardan korumak için 5 kiliseyi kapattı.
2003 yılında son zamanlar mesajıyla kurulan ve Kenyalılar tarafından Shakahola Tarikatı olarak bilinen Uluslararası İyi Haber Kilisesi'nin kapatıldığı açıklandı. Bu yılın başlarında yetkililer grubun lideri olan Mackenzie'nin takipçilerini ölüm orucu tutmaya zorladığını öğrendi. Mackenzie'ye itaat edenler hayatını kaybetti ve cesetleri ormana gömüldü. Ağustos ayına gelindiğinde Shakahola Ormanı katliamı olarak adlandırılan olayda ölenlerin sayısı 427'ye ulaştı. Mackenzie Nisan ayında gözaltına alındı. 8 Ağustos'ta mahkeme soruşturmanın tamamlanabilmesi için polisin Mackenzie'yi 47 gün daha gözaltında tutmasına izin verdi. Mackenzie terörizmin yanı sıra çocuklara karşı şiddet, adam kaçırma ve cinayet suçlamalarıyla karşı karşıya. Kurbanların çoğu açlık nedeniyle hayatını kaybederken diğerlerinin öldürüldüğü tahmin ediliyor. Nairobi'deki Theophilus Kilisesi de tarikat faaliyetlerine karıştığı şüphesiyle kapatıldı. 53 milyonluk nüfusun çoğunluğu Hristiyan olan Kenya'da yaklaşık 4000 kayıtlı kilise bulunuyor. Ancak ülke son yıllarda kiliselerin ve dini hareketlerin kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıyla karşı karşıya kaldı. Hükümet halkın ibadet ve din özgürlüğünü çiğnememek adına gerekli müdahaleyi yapamadı.